Cloze testlerde 3. ve 4. cloze testimizle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikli olarak yine diğer cloze test parçalarında olduğu gibi bir bakalım bizleri neler karşılayacak. Bir numarada sözcük türlerinden fiil sorusu sormuşum. 2 numarada preposition, bir adet edat sorumuz var. 3 numarada adverbial clause'larda zarf tümleçlerinden zamanları ilgilendiren zarf tümleçlerimiz bizi bekliyor. 4 numarada LY ile beraber bir adverb, bir zarf sorusu sormuşum ve 5 numarada da bir clause, bir cümlecik bilgisi sorusu bizleri karşılayacak. Bu noun clause olabilir, adjective clause olabilir. Bakalım. Paragrafımıza giriş yaptığımızda the assumption is that, şöyle bir varsayım varmış. Bu varsayım ne? Müzik, bilhassa da klasik müzik ya da içerisinde herhangi bir lirik, herhangi bir söz barındırmayan klasik müzik gibi müziklerin yaratıcılığı ne yaptığına yönelik bir varsayım var. Genel kültürden de düşünebilirsiniz. Müziğin, bilhassa klasik müziğin yaratıcılığı beslediği, desteklediğine yönelik bir varsayım var, değil mi? Her daim de geçerliliğini koruyabiliyor. Burada bir support mantalitesiyle, burada bir foster mantalitesiyle, böyle bir stimulate, encourage mantalitesiyle kullanabileceğimiz bir fiilimiz var, değil mi? Klasik müzik gibi müzik türlerinin yaratıcılığı beslediği, arttırdığı, desteklediğine yönelik bir varsayım. Evet, burada Denizli'ye doğru gittiğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Boost creativity, increase creativity şeklinde alabiliriz. Require gerektirmek fiilimiz, hinder alıkoymak, engellemek fiilimiz. Result in'le kullanıldığında sonuçlanmak, neden olmak, result from'la kullanıldığında ise den kaynaklanmak anlamıyla değerlendirebiliyoruz. Lead, liderlik, öncülük etmek fiilimiz lead to aldığında da neden olmak, yol açmak anlamıyla kullanabiliyoruz. Gelelim, bir araştırma var. Bu yılın başlarında ne yapılmış? Yayınlanmış bir araştırma. Bu araştırma decided, neye karar kılıyor? To test this assumption. Bu varsayımı teste tabi tutma kararı alıyor. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Yani klasik müzik gibi müzik türleri yaratıcılığı besliyor mu, arttırıyor mu diye bunu test etme kararı alıyor. İnsanlar iki farklı gruba ne yapıyor? Ayrılıyor, ayrıştırılıyor, değil mi? İki farklı gruba, üç farklı gruba ayrılıp ayrıştırılıyorsa özellikle separate ve divide gibi fiilleri düşün. Sınıfı ben ikiye bölüyorsam arkadaşlar, separate ya da divide the classroom şeklinde gidiyorsam burada sınıfı ikiye bölme olayında giden edatımız ne oluyor? Hem separate hem de divide fiilimizde in ya da into olacak şekilde iki numaramızı Bursa'ya sabitleyebiliriz. Separate, in ya da into, divide, in ya da into olacak şekilde. İnsanlar iki gruba ayırıyorlar. Birinci grup belirgin bir müzik türü dinliyor. Ne yaparken? Burada yaratıcı bir eylem üzerinde çalışıyorken fiil ing'yi gördüm ya, buradan yor'u alıyorum. Buradan yor'u alıp bu fiil ing ile beraber güzel anlaşabilen bir zaman zarfımız var, değil mi? Kısaltmasıyla da bayağı popüler. Nedir o? While artı fiil ing, bir şey yapıyorken. While he is working, while she is working, while I was working. Atıyorum bu he is'i, she is'i, I was vesaire. Bu grupları atıyorum ve while artı fiil ing yapabiliyorum. Bunu çok as'de görmüyoruz mesela ken anlamıyla. Kullanımı var ama kısaltma boyutunda bir kullanımla karşımıza çok gelmiyor. During'i zaten boyunca, süresince anlamıyla kullanıyorum ve isimle çıkar. During a ile çıkar, an ile çıkar, the ile çıkar, bir miktar ifadesiyle vesaire çıkabilir. Once'ı ence, anca anlamıyla değerlendiriyorum.
When'e yakın bir boyutta. Until'e kadar mantığıyla değerlendiriyorum. Evet, fiil ing ile kısaltması var ama burada da anlamca olmaz sevgili arkadaşlar. Şimdi yaratıcı bir eylem üzerinde çalışıyorken bir grup belirgin bir müzik türü dinliyor. Diğer grupta boşluk, sessiz dinliyor. Herhangi bir müzik türü vesaire bir şey dinlemiyor. Üç farklı deney alıyor bu kurguyu. Farklı müzik türlerinin impact, etkisini test etmek için bu kurgudan faydalanıyorlar. Şimdi üç çalışmada da müzik dinlemenin ne olduğu ortaya çıkmış. Müzik dinlemenin yaratıcı bir testte performansı azalttığı ortaya çıkmış, görülmüş arkadaşlar. Peki performansı nasıl azaltıyor? Bu azalmak fiiliyle güzel anlaşabilecek bir zarf lazım bana. Önemli ölçüde azalttığı görülmüş, büyük oranda azalttığı görülmüş, çarpıcı biçimde azalttığı görülmüş diye yazdım bu soruyu. Peki hangi zarfımız önemli ölçüde, büyük oranda, çarpıcı biçimde anlamıyla kullanılıyor? Initially ilk olarak başlangıçta devre dışı kaldı. Sensibly makul biçimde, makul oranda devre dışı kaldı. Çünkü artmak ya da azalmak fiilleriyle çok göreceğimiz bir zarfımız değil. Vaguely dediğimizde burada da belli belirsiz bir şekilde artmak azalmak biraz tuhaf olacak, değil mi? Serbest, özgür, rahat bir biçimde artmak azalmak da tuhaf olacak. O anlamlarını söylemiş olduğum zarfım, sözcüğüm dramatically zarfımız sevgili arkadaşlar. Artmak, azalmak gibi fiillerle şahane anlaşır, müthiş anlaşır, aklınızda bulunsun. Peki bir bakmışlar ki yani müziğin içerisinde sözü olsun olmasın bu hiç de önemli değil. It didn't matter if the music had lyrics or not şeklinde gidiyor. Açıkça ortaya çıkan şey şöyle bir biçimdi, şöyle bir şekildi diyerekten devam ediyor sevgili dostlar. Burada bir ipucu vermek istiyorum. Baş tarafta özne göreviyle sorulan bir cümlecik bilgisi test ediliyorsa, boşluk arkasında da sizleri fiil bekliyorsa sevgili arkadaşlar, ortaya çıkan şey, görünen şey, meydana gelen şey, what happened gibi düşünün. Okay? Burada da what clearly emerged, açık bir şekilde görünen, ortaya çıkan şey şuydu ki diyerekten yolunuza devam edebilirsiniz. What artı fiil kullanımı şey anlamıyla ya da ne anlamıyla değerlendirebileceğimiz bir yapı. Çünkü the fact that dediğinizde arka tarafından tam cümle bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Burada da however artı sıfat zarf dediğinizde her ne kadar açık bir şekilde deyip bir tane virgüllü cümleciğini kurması gerekiyor. Ondan sonra ana cümlesine geçmesi gerekiyor, değil mi? Burada baktık suggesting that ile beraber başka bir noun clause'a bir geçiş var. However artı sıfat ya da how artı sıfat kullanımı da baş tarafta desteklemediğini görüyoruz. Evet, gramer yapısı olarak bir problem yok ama arka taraflarında gerek anlam gerekse de şurada dediğim gibi bir virgülle ayırıp ondan sonra yoluna bir ana cümleyle beraber devam etmesini bekliyoruz. O yüzden what artı fiil kullanımı daha net, daha sakin, daha doğruya götürür bir kuraldır diyebiliriz.
Evet, dördüncü cloze testimize baktığımızda bir numarada bir miktar ifadesi olduğunu görüyoruz. İlk izlenim olarak bir miktar ifadesi sormaya çalışmışız. Tabii farklı anlamlarda kullanılabilecek yapıları da söz konusu. İki numaraya baktığımızda adjective adverb kalıpları, most'umuz var, the more var, the most, more vesaire. Adjective adverb yapısı içerisinden sormuşuz. Üç numarada yine yan taraftaki iki numarada olduğu gibi bir prep daha sormuşuz. Dört numarada ise sözcük türünden sıfat. Beş numarada yine sözcük türlerinden zarfa yer vermişiz. İki adet sözcük, üç adet gramer karışımı bir cloze testimiz var. 200 yıl sonrasında Napolyon'un başarısız bir işgali olmuş. Yani yapamamış, edememiş. Rusya'yı işgal edememesinden 200 yıl sonrasından bahsedeceğiz. Bu miktar ifadelerinden bir tanesi özellikle rakamla kullanıldığında yaklaşık olarak anlamı veriyor. Miktar ifadelerinden bir tanesi artı rakamla kullanıldığında yaklaşık anlamı veriyor. Hangi miktar ifadesi bu diye sorayım sizlere. Sanki şeyi dediğinizi duyar gibiyim. Sanki şeyi diyorsunuz. Hocam some artı rakam gördüğümüzde yaklaşık olarak anlamı as many as gibi, as much as der gibi sanki bunu dediğinizi duyuyorum. Evet, Napolyon'un Rusya'yı işgal edememesinin yaklaşık olarak 200 yıl sonrasında Smolensk sakinleri bilmeyerekten dans etmişler. Neyin üzerinde? Mezarı üzerinde dans etmişler. İmparatorun, Napolyon'un efendim güvendiği bir general varmış. Tabii burada imparatorun güvendiği general dediğinde, sadık generali dediğinizde şuradaki nin'in yapısından dolayı imparatorun en sadık generallerinden bir tanesi. Genellikle şu one of gibi, two of gibi tamlamalar arka tarafta şeyi hazırlıyor bizi. Neye hazırlıyor bu one of, two of gibi yapılarda şu of tamlama grupları bizi süperlatife doğru götürüyor sevgili arkadaşlar. İşte diyoruz ki one of the biggest blah blah, en büyük şehirlerden bir tanesi değil mi? Two of the most important sports, en önemli sporlardan iki tanesi de şudur vesaire. One of, two of, bunlar bizi süperlatife hazırlıyor. Doğru. Bir şeye dikkat edin sevgili arkadaşlar. Nin'in varsa böyle ya da herhangi bir sahiplik belirten bir durum varsa my gibi, your gibi, his, her vesaire, emperor's şeklinde bir sahiplik varsa burada sahipliğin ardından the kullanamıyoruz. Gramer gereği arkadaşlar. Yani my the happiest moment diyemiyoruz değil mi? En mutlu anım vesaire şeklinde. Burada my happiest moment diyerekten gidersiniz. The'yi sahipliğin ardından almazsınız. O yüzden the düştüğü için burada imparatorun dedikten sonra ve imparatorun en sadık generallerinden bir tanesinin üzerinde dans eden bölge sakinleri var. O yüzden the'yi attık, most trusted generals diye gittik. Charles Etienne Gudin'in cesedi ortaya çıkarılıyor arkadaşlar. Tabii ki dışarıda bir dans pisti, şehrin dışında bir dans pistinin neresinde ceset bulunur? Dans pistinin altında değil mi? Üzerinde dans ettiklerine göre ceset bu dans pistinin altında olacak şekilde böyle under'ı destekleyebilecek Bir preposition'a, edata, bir yer edatına ihtiyacımız var. Over üzerinde mantalitesini. Next ya da next to şeklinde aldığımızda yanında, bitişiğinde mantığını verir. Upon ya da on, bunlar da üzerinde mantığı veriyor. In içinde şeklinde dans pistin içinde demiyoruz. Beneath ya da underneath mantalitesi hep böyle under'a hizmet verecek şekilde beneath, underneath, under şeklinde gittiğimizde sevgili dostlar 3 numarayı Denizli olacak şekilde aldık. Ceset şehrin dış kesimlerinde efendim bir dans pistinin altında ceset bulunuyor. İskelet kalıntılarına bir bakıyoruz. İskelet kalıntıları nokta nokta kayıtlarla bir de with edatıyla anlaşabilen bir sıfata ihtiyacımız var. İskelet kalıntıları kayıtlarla. Bu kayıtlar neyi gösteriyor? Goodin'in sol ayağı kesilmiş arkadaşlar. Goodin'in sol ayağının kesildiğini gösteren, ispat eden kayıtlarla tutarlı, istikrarlı kalıntılar ortaya çıkarılmış dersek arkadaşlar. İskelet kalıntıları nokta nokta kayıtlarla bayağı bir tutarlıydı, istikrarlıydı. Evet, o komutana, o generale aittir diye teyit ediyoruz. Contradictory dediğimizde çelişen, çelişkili, anlaşamayan mantığı var değil mi? Kontrada zaten bir karşı olma durumu söz konusu. Madem çelişiyorsa contradictory devre dışı bırakıyoruz. Consistent hem with'le kullanılıyor hem de tutarlı anlamını verdiği için 4 numarayı da Bursa'ya atadık. Doğru cevabımız ortaya çıktı. Obsessed evet with'le kullanılır ama takıntılı anlamı verir değil mi? Steady dediğimizde bir with edatı illa alacak diye bir kaide yok. Edatı hak etmiyor diyebiliriz steady with şeklinde. Sabit diyoruz, düzenli bir iş diyoruz, sabit bir maaş diyoruz. With edatıyla da karşımıza gelen bir sıfat yapısı değil. Volatile ya da volatile diye aldığımızda da bu da değişken, bu da istikrarsızlığı veriyor. İşte petrol fiyatları diyebilirsiniz, kurlar diyebilirsiniz. Burada hep bir changeable mantalitesini vermekte sevgili arkadaşlar. O yüzden Edirne'yi de devre dışı bırakıyoruz. Consistent with istikrarlı, tutarlı. Demek ki bu iskelet kalıntıları Goodin'in sol bacağının kesildiğini gösteren kayıtlarla bayağı tutarlı. 1812'de Vallotton Savaşı'ndan sonra ayağa gitmiş. Upon his death, ölümünün ardından, ölümünü takiben Goodin'in kalbi yerinden çıkarılıyor, Fransa'ya geri götürülüyor ve sonrasında, bakın olay örgüsünü görüyor musunuz? Kalbi yerinden çıkarılıyor. Sonrasında Fransa'ya götürülüyor ve ardından ve takiben Paris'teki Père Lachaise mezarlığına defnediliyor diye gittiğimizde. Olay örgüsünde bir numara bu, iki numara bu ve sonrasında and afterwards and later şeklinde bu daha sonra, sonrasında anlamı verip olay zincirinde, olay örgüsünde bir sonraki aşamayı and next der gibi aktaran bir adet zarfımız var. Bu tarz kronolojik ya da bu tarz arka arkaya meydana gelen Durumlarda, olaylarda devreye later mantığıyla sokabileceğimiz zarfımız hangisi? Sınavların da bayağı sevmiş olduğu subsequently zarfımız sevgili arkadaşlar. Ve sonrasında da Paris'teki dediğimiz gibi Père Lachaise mezarlığında defnedildi diyebiliyoruz. Burada diğer zarflarımıza baktığımızda frankly, dürüst bir şekilde, açık bir şekilde, hani konuşmalarda güzel gider. İşte frankly speaking, honestly speaking, dürüst bir şekilde, açık bir şekilde konuşmak gerekirse diye kalıplar da var. Eternally, sonsuz biçimde, sonsuz bir şekilde, bitmek bilmeyecek bir şekilde, biçimde diyebilirsiniz. Severely, sert, şiddetli bir biçimde ve previously de daha önceleri, önceden anlamıyla kullandığımız yine kıymetli zarflarımız sevgili arkadaşlar. Evet, doğru cevabı yaparken düzgün, net, sağlam bir doğru cevap yapmaya çalışıyoruz ama yanlış cevabı oluştururken de yine eski dönem sınavlarda sorulmuş olan ÖSYM'nin sevmiş olduğu yanlış cevaplarda yer vermiş olduğu kaliteli sıfat, zarf, isimleri de tarayaraktan yine kaliteli yanlış cevap yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda tüm seçenekler bizler için kıymetlidir diyeceğiz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz.